Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün Mega Böcüğümle görevler yapıyoruz. Önce görevleri yapacağım. Sonra av bilmem nesi var galiba orada. Ona gireceğim, bir şeyler bir şeyler. Mega Böcüğümle çok oynamadığım için görevi de gelmişken dedim ki Mega Böcüğümle oynayayım. Bu kostümü çok beğeniyorum. Yeni gelenlerden de bir beğendiğim var aslında da. Oh. Kupam çok yüksek olduğu için şu an 55 milyon saat bekleyebiliriz. Evet. Aa, bu ne? Aa, mağara arısı. Ve hızlıyız. Girmesem iyi miydi ya? Ha, böyle olacağını biliyordum. Ha, bunu bekliyorum. Aa, o kalmış canım. O niye öyle oldu? Ya of. Verdiğim hasara bak. Neyse, en azından bir ufaktan tutturmuşum. Arkadaş bu 5 saatte maç bulur. Ondan sonra 6. saatte işte biz şey yapmaya başlarız. Oyun oynamaya <laughs> başlarız. Ama bu çok zor. Bana böyle demediler. Ne yapacağız ya? Hızlı bir de bu. Kutu almaya da girmesem miydi ki ya? Ben de şuraya kurayım da. Yakın. O meteoruydu, hızlıydı. Tutuydu. Şeyiydi. Yani aradan. Oo. Ho. <laughs> Ya internet böyle yapıyor arada sırada. Can basan bir şeyler yapmış. Nereye gitti bu? Ha, o orada. Ben biraz vurdurtturdum mu ne? Bak bana, ikimiz yan yana, can cana. Nereden geliyorlar? Gelmiyorlar ki. Aa, bu robot var. Wow. <laughs> Aa, robot var. Bak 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 bak. Ah, hayır. Beni vurdular. Güzeldi her şey. Ta ki sen ölene kadar falan. Robot var ya map'te. Map'te ne ararsan var. Öyle leş bir map yapmışlar. Bunu mu öldürem, adamlara mı vuram canım? Bir iki tane vursaydım iyiydi. Çünkü görev işlesin. <coughs> Biz hep bu çocukla mı denk geldik yani biraz? Ay, verdiğim hasarı kes. <gasps> Map çok hızlı olunca <coughs> bir de böyle yani durmam lazım. Bir ile böyle bir sabit durmam lazım. Ateş etmem lazım. Sabit durmadan basıp duruyorum falan. Bu B ile bu hasar verilmez gençler.
İnternet zaten Allah'ın emaneti. Ve internetim çok kötü ya. Bu ne? Kar. O kadar hızlı ki. Sinirim bozuluyor. Gireyim gitsin bir an önce ya, ne olacak değil mi? Ne olabilir ki? El Primo uçar <laughs> en fazla. Bir daha vurdum, bir daha vurdum. Ha. Niye kendimi buraya soktum ki? Neyse adamı öldürdüğüm için canım fullendi. Nasıl sessiz oynuyorum? İşimi ciddiye aldım, hemen sessiz oynarım. Çok ciddiye almadan oynadım, böyle oluyor. Emsanım bizim de canı ah, ah. Öldüm. Ya bizimki de robot kesiyor ya. Benim hasar görevim var ya. Hasar vermem lazım. Attı tuttu çarptı şey yaptı vallahi, helal olsun, güzeldi. Güzel attı çarptı canım. Şimdi yalan yok yani. Ben böyle atıp tutamam arkadaş. Benim atıp tutuvereceğim buydu işte, bu kadar. İyi, en azından biraz görev yapmış oldum. Şimdi biraz daha yapayım. Map güzel ya. Bu hızlı mapleri herkes sevdi herhalde bu aralar. Mapleri hızlandırma muhabbeti güzeldi. Elmas görevim vardı. İki maç kazandım. Bir maçı kaldı işte. Onu da bir şey yapamadık. Bunlar birbirine çarpı çarpı. Bak bana. Bizimkine vurdular vurdular. Bir takım olacak diye dönüyorlar ya. Oo. Ah! Benim bir şey götürdü. Ya öf. Emre Emre. Yaktın bizi Emre. Hiç olmayacak maplerle hiç olmayacak görevler deniyordum. Aslında buna değil de şey girsem ya. Ne diğer map kuşatmaymış. Bak kuşatma görevini dün bitirmiştim galiba ama olsun. Güzel kuşatma görevinin geldiği yol. Diğer hesaplarda hep full kuşatma görevini kazan zımbırtım var. Onları yaparım en azından. Maç bulursa böyle şeyler yapmayı düşünüyorum inşallah. Şöyle kahvemi içeyim o zaman, ne yapayım artık.
Maç molası. Mola. Niye bulmuyor ya? 5, 6, 7. Ha, buldu. Biraz görevleri hemen yapmak istediğim için buraya. <coughs> Belki bitiririz, daha hızlı olur, daha hızlı vururuz. Bu da ne ağır geliyor. Ben şundan nefret ediyorum artık ya. Vallahi şu adamların şöyle yapmasından gına gel. Şu SK benim Sony'in takım arkadaşı mı? Klan arkadaşı. Ben nerede olduğumu da bilmiyorum ya vallahi. Of. Böyle düdük Leyla gibi böyle yapıyoruz. Gıcık oluyorum ya. Ya ben yine tek başıma. Ya ben ya sinir oluyorum gerçekten, şu kuşatmada girdim adamlara gıcık oluyorum ya. Ya çıkmış gitmişim oraya kadar ya, ne yapıyorsunuz ya? Ya oraya geçtiler salak gibi ya. Vallahi billahi ya. Ben bu kadar dangalaklık görmedim ya. Allah'ım ya. Ben buna vuracağım biraz. Görevim bir şey olsun. Umurumda bile değil. Beceriksiz şeyler. <clears throat> Bunlar niye birbirine dönüp duruyor acaba? Çok mataftırıklar da ondan mı dönüp durmaya çalışıyorlar? Ne yapıyorlar acaba diyorum ben ama. Civata topluyorum. Ne yapayım? Şey yapayım diye ben de. Yani görevimi de geçtim. Bari şunu kazan diye şey yaptım ama hiç. Ay ruh gibiler ya. Bak vallahi şu üçlü modlarda eşleştiğim adamlar bana şey geliyor ya. Ruh gibi oyun oynuyorlarmış gibi geliyor ya. Vallahi sinir oluyorum. Bu kadar saçmalık olmaz ya.
Allah'ım çok zor ya vallahi gerçekten. <laughs> Sinirlerim bozuluyordu. <clears throat> Niye böyle yaptık? Niye böyle oynuyorlar? Gerçekten anlamıyorum ama işte yine de oynamaya <laughs> devam ediyorum. Bu da maç bulacak da. Neyse bu görevimi sonra ben devam işte ederim ya. Neyse o zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.